Evet, benim gibi böyle gece gece ev silen var mı? Tabii ki vardır. Bugün silemediğim için evi şöyle bir serinlettim, bir süpürdüm, bir sildim, torunlarımı geçirdim. Ardından süpürdüm, sildim yerleri pırıl pırıl her tarafını bırakmadım tabii. Balkonum öyle. Buradan en kenar odaya, balkona kadar temizlik. Tabii mutfağım bu şekil. Yemek yendi. Yerini sildim. Şimdi mutfağı toplayacağım. Hemen onları öyle koydum. Kızımın acelesi vardı. Buğulemim durmadı. Yoksa toplayıp da gidiyor. Şimdi ben onları gireceğim. Bir güzel onları da toplayacağım. İlk dedim yerleri sileceğim. Mutfağı da toplayacağım. Ardından güzel bir çay. Çay keyfi yapacağım. Evet, az önceki mutfaktan eser yok. Şöyle bir girdim mutfağa. Hepsini güzelce sabunlayıp sabunlayıp bütün tabaklarımı makineye koydum. Terledim. Tencerelerimi pırıl pırıl koydum. Daha da güzel oluyor temiz koyunca. Musluğun üstünde bir şey bırakmadım. Hepsi toplandı. Çayımı da demledim. yirmi dakika sonra çayım da olacak. Gece temizliği bitti. Şöyle güzel bir çay keyfiyle dinleneceğim. Çayım oldu. Şimdi güzel bir çay koyalım bakalım. İşler bitti. Misin dolaplarında dışı, içi her zaman pırıl pırıl. Hiçbir yerde dağınıklık yok. Gece de olsa temizleriz, gündüz de olsa temiz. Hmm. Harika. En güzel dinlendirici ilaç bu.
Tabii şekersiz içebilsek keşke ama maalesef içemiyorum. Evet, dolabın içi gördüğünüz gibi. Tertip, düzen hepsi yerinde. Karıştıralım. Kaşığı bırakalım. Rahatla içelim çayımızı. Şu ışıltıyı görüyor musunuz? Yer, gök temiz. Bakmaya doyamıyorum. Burada şekerlerimi bak bayramda bıraktım. Torunlarım geldikçe oradan şekerleri görüyor, mutlu oluyor. Alıyorlar ağızlarına birer tane yiyorlar. Şu eve bakın. Bir tane dağınıklık yok. Her yer silindi, süpürüldü. Derilerimi sildim tekrar. Balkonumu. Şimdi balkona çıkacağım. Burada çekim yapmak için koydum. Evet, çayımı alıyorum. Balkonuma çıkıyorum. Balkonumda pırıl pırıl. Buralarda silindi. Ama kapatalım tabii, sinek girmesin. Çok sinek var. Evet, manzaramız. Yarın sabah her yer tertemiz. Geceden silindi. Pırıl pırıl. Hiçbir yerde bir toz, bir leke göremezsiniz.
Böyle geceden dediğim zaman yarına hiç işim yok. Yatıp dinleneceğim, keyif yapacağım dediğim gün başıma gelmedik iş kalmıyor. Yarına ben şimdi aynı şeyi düşünüyorum. Yemeğim var haliyle. Temizliğim de oldu. Ee, bana ne kaldı? Keyif yapmak kaldı. Yarına görün bak neler oluyor. İlla bir şey oluyor. Bana yani rahat olmaz. Muhakkak bir şey değişir, bir şey olur. Birine bir şey olur. Düşünmek bile istemiyorum onu. Evet. Hiç esmiyor. Bu gece sokakta esmiyor. Ağaçlarda da kıpırdama yok. Sadece bizim evde değil. Hiçbir yer esmiyor. Öyle sıcak. Ben şimdi çayımı dolduracağım. Eşim de uyudu uyandı. Ona da bir çay koyayım. Torunları getirdikten sonra o yattı uyudu. Ben temizliğe başladım. Evleri süpürdüm, sildim. Her tarafı, bulaşıklarımı yerleştirdim makineye, mutfağımı topladım. Çayımı da demledim. Bir güzel çıktı. Şimdi ikinci çayı koyalım. Bakmalara doyamadığım evim. Mis mis. Minnak çaydanlıklarım bana yetiyor. Büyükleri kalabalık olduğunda kullanıyorum. İkinci çayımı da aldım. Geliyorum. Eşim içmeyecekmiş. Ben içmeye devam.
İkinci çayımı da aldım, geldim. Sizlerle birlikte çayımızı içelim.